Milyoner kadın kocası olarak bir çiftçi seçmeye karar verdi. Tam o sırada iki yavru domuzla birlikte küçük bir kız ortaya çıktı. Yüksek sesle bunların babasının kadınla evlenmek istediği için getirdiği düğün hediyeleri olduğunu ilan etti. Herkes büyük bir şaşkınlık içindeyken yakışıklı baba kendinden emin adımlarla yanlarına geldi. Ardından kadına bir sperm kalite raporu uzattı. Adamın mükemmel fiziksel durumunu gören kadın hiç tereddüt etmeden onunla evlilik kaydı yaptırmaya karar verdi. Ancak yolda beklenmedik bir şekilde araba kontrolden çıktı. Hem kadın hem de şoför dehşete kapıldı. Küçük kız ise sakin bir şekilde merak etmeyin, sizi ben koruyacağım dedi. Bir sonraki saniye kız arabanın dışına çıktı, aracı havaya kaldırdı ve yıldırım hızında koşmaya başladı. Evlilik dairesine vardıklarında kadın büyük bir şaşkınlık yaşadı. Çünkü adam dışarıdan bakıldığında sıradan bir çiftçiye benziyordu. Oysa gerçekte büyü akademisinin lideriydi. Küçük kızın yardımıyla evlilik işlemlerini başarıyla tamamladılar ve resmen karı koca oldular. Tam o sırada kadının asistanı şirkette acil bir durum olduğunu haber verdi. Bunun üzerine kadın villanın anahtarlarını adama verip hemen ayrıldı. Önündeki evlilik cüzdanına bakan adam sevinçle sonunda onu buldum dedi. Küçük kız ise üzgün bir ifadeyle annelerinin hafızasını kaybetmiş gibi göründüğünü ve hem onu hem de babasını unuttuğunu söyledi. Adam kadının anılarını geri kazanmasına yardım etmeye karar verdi. Bu sırada kadın eski erkek arkadaşı tarafından rahatsız ediliyordu. Tartışma sırasında neredeyse düşüyordu ki adam tam zamanında yetişip onu tuttu. Eski sevgili kibirle adamın kim olduğunu sordu. Kadın yüksek sesle bunlar benim kocam ve kızım diye ilan etti. Öfkeye kapılan eski sevgili saldırmaya kalktı. Fakat küçük kız elini salladı ve adam kendine tam sekiz yüz kez tokat atmaya başladı. Daha sonra hep birlikte keyifli bir akşam yemeğine oturdular. Kadın, adam ve küçük kıza karşı tarif edemediği bir aşinalık hissetti. Acaba onları hatırlayabilecek miydi?